Ee, mesele bu mu? Şeytan bunun neresinde?
Hadi gözüm iyi görmüyor ama kulağım keskindir.
Sen diyet ödedin. Günahlarının şer'i haddini ahirete bırakmadan çektin.
Sizi bekliyor. Tamam.
Zeynep abla, şey hanım anne.
Kızıl Goncalar dizisi yeni bölümde neler yaşanacak? Dizinin yeni bölümünde öncelikle Levent Beste'nin ölümünden sorumlu tuttuğu Vahit yüzünden çizgisini sertleştirmiştir. Artık Vahit'le ve temsil ettiği karanlıkla açıktan savaşan tahammülsüz biridir. Bu sırada kayıplara karışan Cüneyt ise kimliğini tamamen yitirmiş, adını Levent Alkanlı sanmaktadır. Bu hali onu eski dünyasından tanıyan tek kişi olan ve ailesinin başına gelen her şey için Meryem ve Zeynep'in gelişini suçlayan Mira ile karşılaştırır. Vahit'ten kurtulmak için Müyesser'le bir gebelik oyununa girişen Zeynep ise bir yandan yakalanmamak için uğraşırken bir yandan da dur durak bilmeden Cüneyd'i aramaktadır. Öte yandan Vahit kirli işlerini tuttuğu gizli dostlarından bile gizlediği büyük bir hedefin peşine düşmüştür. Bu sırrı onu adım adım Cüneyt ve hamisi Lokman'a yaklaştırmaktadır. Sadi Hüdayi ise Vahid'e boyun eğmek zorunda kalsa da Cüneyd'den umudunu kesmemiş, cesurca bir oyunun içine girmiştir. Nihayetinde Meryem'in durumu Mira'yı hayatının en büyük gerçeği ile yüzleştirirken, Zeynep de Cüneyt ile ilgili korkunç gerçeği öğrenecektir. Böylece geçtiğimiz sekiz ay boyunca yaşanan tüm bu olaylar, herkesin bugününe de ışık tutacaktır demeliyiz. Evet, en sevdiğin karakteri yoruma yaz. Kızıl Goncalar dizisini sevenler videoyu beğenmeyi unutmasınlar.